Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hangi mod oynadığımızı unuttum. Arkadaşlar acayip kapsamlı mod, 4 sayfa bakın. Hepsi bir mod içinde. Şimdi hemen bahsedeyim, çok fazla arası. İlk başlıyorum Advanced Items. Değişik değişik itemler bunlar ne? Water related fire. Bu da yemek. Mesela bu ne? Bir deneyeyim yemeği. Bunun bende ne işi var? Yiyeyim. Yenmiyor. Azıkınca sonra yeriz bunu. Tuz armor. Mesela armor'un gücüne bakalım. 100 level archery mi? Bu ne ya? Archery ne demek? Girdim. Ama game moddayım büyük ihtimal. 7 vuruyor. Bunların en güçlü. Oha! Bu kalsın. En güçlüsünü vurup bir tane canavar öldürüyorum. Bir de bir sürü canavar geliyor. 25 vurmuştum daha demin. Heh bu. Bunun canına bakmam lazım da karıştırdım. Herhalde en güçlüsü, hata yapmıyorsam, o. Evet, en güçlüsü o. Sonra burada daha fazlası ya. Oha! Bunlar ne değişik duruyor. 23, 24, 40. 40 ne? 40 ne siz biliyor musunuz? 37. Abi doğru mu? 40 vuran bir kılıç gördüm. Ben bunu kullanıyorum. Mouse ne demek? Neyse. Abi yani abi arkadaşlar şu siyahlara bakın. Mesela ben oraya White bunun diye bir şey vardı. Niye orada beysiz canavar araya futbol açıyorum. Çok güzel. Oha, artı bir şey var. Ben bunu denemem lazım. Bu da ya bomba gibi bir şey. Buraya bir bomba ata... Kanıma ne oldu benim? O RPG, aha ben buldum. Dragi Sandgram. Buf. Buf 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 buf. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Shotgun. Shotgun'ı biliyorsunuzdur. Çıktı. Çık çık. Oha, bir de patlatan mı bu? Sniper abi bu ne? 82 vuruyor bu tek yer. Şimdi ben buna nasıl odak yapıyorum? Basılı tutunca mı bir şeye? V, T. Yok, T değil. Vuramadım da abi kötü ya. Bunu sevmedim. Blaster. <laughs> Aklıma Blaster deyince animedeki Kamehameha geldi. Kamehameha! Hiç bekledim gibi. <laughs> Çalışmıyor bu. Oha, 12 ya, 120 sandım bir an korktum. Bu nasıl 120 vuruyor diyorum. Bu da hasar su yazıyor suda yani. Suda 13 average ranged demek kırmızıyla gözüken.
Şimdi o ok atıyor, bu kötü ya. Diğer gibi öyle güzel değil. Ok. Bunların hepsini denemek istiyorum. <laughs> Bir de Hellfire. Şimdi bak, bu ne? El bombası. Hazır mısın? Bu da can. Can ateşi diyor da yakıyor. Ninja Yıldızı, bunu biliyorsunuz. Bu ateşli Ninja Yıldızı. Zehirli Ninja Yıldızı. Funiki Karbon. Koa var. Bir de can. <laughs> Böyle. Buna ben bununla bir vursam. Kafa ensesine şöyle bir koysam. Evet. <laughs> Haydi. Bu ne abi? Obsidian, bu asa büyü mü? <gasps> Ho. Haniş, Niho, Moni. Oye. Bu nasıl? <laughs> Bu nasıl mod? Deneme 2000. Meteor düşüyor. <laughs> Bu ne oluyor? Yukarıdan bir şey çağırıyoruz. Anlamadım. Bu. What? What? Uzaktan bir şey vuruyor. O kuatik bu su yeri su atıyor yani, iyi. Yani kötü sanmayın mesela en sondakine bir bakın. Wizard, asa. I'ya basınca da bu ne lan? Hayır. Neyse. <laughs> Bu ne? Adventures Vulcanes. Vulcanes zehir. Vulcane. Vulcane Better. Bunlar ne? Oğlum ne kadar şey var daha, ben canavar göstereceğim. Oh. Oha. Altınlar daha iyi olduğu için. <laughs> Bunlar ne? Su tahta ben oturayım. Bunlar ne? Bir tane tasa bakalım nasıl da yani, hadi bir tane işte. Şimdi bu ne? Oğlum çok güzel. Böyle onların hepsini yan yana koyarsa nasıl bir heykel çıkar? Yeni yapılan heykel bu. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu heykeli sevdiyseniz. <laughs> O zaman güzel bir heykel yapayım. Neyse. Şaka bir yana. Du, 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 du. Bu arada arkadaşlar Roblox videoyu gelmeye devam edecek ama ben bir şey yapmayı düşünmüyorum çünkü Roblox'da artık oyunda hep tekrar ediyor. Bir tane simülatör çıkıyor. Simülatör 2 milyon kez tekrar ediyor. Normalde Tower Heroes var. Çok güzel bir oyun. Onun videosunu tabii. Yani bu canavarların hepsini ben size gösterebilecek diye düşünüyordum ama Ay o ne ya? Şimdi deneme bey. Bu ne ya? Kendi. Aa, şeker. Bu şeker mi şeyimizde? 40 vuran. Arkadaşlar bunu siz normal oyunda öldüremezsiniz gibi hissediyorum ben. 160, 200, 280 canı var arkadaşlar. Şimdi bu 40 vurduğuna göre ya 40 vurduğuna göre toplam kaç kez vurdum hesapladım işte ya. İşte anladınız. Bunun yesi aynısı. Ama hepsi aynı mı? Aynı mı? Gerçekten mi? Aynı. Buradaymış. Merhaba. Bir ciddi bak 40 80 120 160 200 240 280. Bunun 280. 40 80 120 160 200 240 280. Lan canı genelde 280. 40 80 120 160 160 200 240 280 işte. Ama bunların hepsi aynı ya. Çok güzel bir şey yok. Ne? Ne diyor ya? The ground big. İşte time set yapıyorum. Ekranı siz göremiyor olabilirsiniz. Bir şey dedi ama ya hayatıyla ilgili anlayamadım. Benim o kadar İngilizcem. Yani değişik isimler. Çok aklıma geldi. Ne Coin'i mesela yeter. Gatus. Hades Destroyer bak onun kesin Raincorn bu kötü. Quick Pocket'te. Şey Sand Giant. Uya. At. Hayır. Oha, Sword of Striker. Bunun ne olduğunu bildiğimi sanmayın. Çoko çoko çoko. Cici çoko çoko. Coiny Coiny. Gasus bak bunu merak ediyordum. Bu nasıl bir şey ya? Ya bir kafana bir. <laughs> Aa bak kafası savaş destur bak. Bu adam 40 80 120 160. Ya daha demin görün zor bundan daha var. Quick Pocket. Öyle tek yiyecek. Buf. 40 vurdum. Ve 80 canı var.
Bu ne? 40. Bunu bir tık geç geçmiş olabilirim mi oğlum? 40, 80, 120, 160. Abi bunun kocaman kocaman bir golemin canı ne kadar? Neyse bu ne? Totem. Koçiya. Bana artık vuramaz. Ha benim burada anlamı görmediğim şeyler var. Bunlar ne mesela? Totem falan vardı bunda eminim. Ama bu ne? Minion Traps. Hangisini arıyorum? Hiçbir besi penguen bu. Bak bu karanlıklı bir şey, bunu sarmak istiyorum. Bu ne? Ay! Arkadaş! Arkadaş! Ordu! Saldırın! Saldırın! Minik ordu! Bu ne ya? Bu ne ya? En saçma şey. Oha çok güzel bayraklar var. Prama. Tut tut tut. Tut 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 nı nı nı. Peki bakın. Buraya bunlar ele geçirdi. O yüzden bayraklarını dikmek zorunda. Dikiyorlar. Dıt dın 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 dın. Burası bizim mekanımız. Burası bizim mekanımız. Bir sürü blok var. Bunlar bir şey. Ya arkadaşlar burada birkaç boyut da var ama ben nereden bileyim şimdi ben o boyutlara nasıl gideceğimi. Araştırsam zaten 2 milyar euro sürer. Bu ne? Yan. Yanmadım. Evet. Bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.